Dur lan! Sen kimsin lan? Ne arıyorsun ulan benim evimde? He? Ulan! Kimin adına çalışıyorsun? Ulan oğlum. Resmi oraya sen mi astın? Beni aldatma!
Harbiden yapılmaz benim ha. Ulan bir adım daha atma. Vallahi seni burada mıhlarım ha.
Ne diyorsun lan sen? Çek ulan tetiği. Ben zaten intihar edeceğim ulan.
Yapma.
Çek ulan o tetiği. Durma, çek lan tetiği, çek lan.
Abi dur. Abi dur.
Çek ulan.
Abi. Abi dur.
Çek.
Abi yapma gözünü seveyim. Güzel abi sen ne yaptın ya? Ay. Alo. Alo. Acil ambulans lazım. Acil bir vaka lütfen. Adresi veriyorum.